Tekrar iyi günler. Bugün nihayet bölme işlemi, rasyonel sayılarla bölme işlemi. Bölme işlemi yapılırken bölünen sayı rasyonel sayı ile bölen rasyonel sayının çarpma işlemine göre tersi ile çarpılır. A, B, C, D tam sayı sıfırdan farklı tam sayılar olmak üzere A bölü B bölü C bölü D işlemi yerine bölme işlemi birinci kesir yani bölünen ikinci kesirin tersiyle çarpılarak işleme devam edilir. Örneklerimizde bunu daha net göreceğiz. İfade biraz karışık gelebilir. Eksi 4 bölü 5 bölü 8 bölü 5. Bu işlemi yapacağız. Bölünen eksi 4 bölü 5, bölen 8 bölü 15. Evet, yazdık. Bölme yapmıyoruz. Bölmeyi çarpmaya çeviriyoruz. Bunu yaparken birinci rasyonel sayıyı aynen yazıyoruz. İkinci rasyonel sayının 8 bölü 15'in çarpma işlemine göre tersi olan 15 bölü 8 ile çarpıyoruz. Evet, bölme yapmıyoruz. Bölmeyi çarpmaya çevirip çarpma yapıyoruz. Tabi çarpmadan önce de bu şekilde yazdıktan sonra sadeleştirme varsa yapalım dedik. Burada 4 var, 8 var. 4'e bölersek 1, 4'e bölersek 2. Yine 5'i ve 15'in sadeleşebilir olduğunu görüyoruz. 5'i 5'e bölersek 1, 15'i 5'e bölersek 3. Sonuç itibariyle elimizde eksiyle artının çarpımı eksi. 1 kere 3'ün 3, 1 kere 2'nin 2. Eksi 3 bölü 2. Bunu tam sayılı kesre çevirdiğimizde de eksi 1 tam 1 bölü 2 kesrini elde ediyoruz. İkinci örneğimizde tam sayılı kesirlerimiz var. Bunlar birbirine bölünecek. Yazdık bölme işlemi için tekrar. Tam sayılı kesirlerle kesinlikle çarpma ya da bölme yapamıyoruz. Mutlaka onları bileşik kesire çevirmemiz gerekir. 3 kere 5 15, bir daha 16. 16 bölü 5. 3 kere 10 30. 2 <clears throat> daha 32 bölü 10. Bölme hala. Buradan buraya geçerken yaptığımız işlem buradaki tam sayılı kesirleri burada bileşik kesir olarak yazdık. Şimdi bölmeyi çarpmaya çeviriyoruz. 16 bölü 5'i aynen yazarken 32 bölü 10'u ters çevirip çarpıyoruz. Sadeleştirmeler var. 16 ve 32 sadeleşiyor. 16'ya bölerseniz 1, 16'ya bölerseniz 2. Yine 5 ile 10 sadeleşiyor. Sonuç olarak 1 kere 2'nin 2, 1 kere 2'nin 2. 2 bölü 2 eşittir 1. Evet, bir tam sayı elde ettik.
Üçüncü örneğimizde negatif tam sayılı bir kesirin negatif tam sayılı başka bir kesire bölümü var. Sonuç ikisi de eksi olduğu için eksinin eksiye bölümü bakın artı oldu. Yine bu eksi 1 tam 3 bölü 4'ü tam sayılı kesrini bileşik kesre çevirdiğimizde eksi 7 bölü 4, 3 tam 1 bölü 2 kesrini çevirdiğimizde de eksi 7 bölü 2 olarak yazıyoruz. Hala bölme. Şimdi bölmeyi çarpmaya çeviriyoruz. Eksi 7 bölü 4'ü aynen yazarken eksi 7 bölü 2'nin çarpma işlemine göre tersi olan, çarpma işlemine göre tersi olan dikkat edin. Çünkü toplama işlemine göre tersi olsaydı artı 4, 7 bölü 4 7 bölü 2 olacaktı. Ama çarpma işlemine göre tersinde işareti değişmiyor. Pay ve payda yer değişiyor. Buna dikkatinizi çekmek istiyorum. Bu şekilde ters çevirip çarpan durumunda yazdığımızda da sadeleştirmeler var. 7'ler birbirini götürüyor. 2 ile 4 sadeleşiyor. Sonuç olarak çarpabiliriz artık. Eksi ile eksinin çarpımı artı. Burada sadeleşme sonucunda 1 çarpı 1 1, 2 çarpı 1 de 2 kaldı. Dördüncü örneğimizde farklı olarak bir rasyonel sayıyı bir tam sayıya böleceğiz. Bunun için tam sayının paydasına bir yalancı payda ekledik. Çünkü ters çevirip çarpmamız gerekecek. Bölen konumunda olduğu için eksi 2 bir tam sayı. Bunu eksi 6 bölü 35'i aynen yazarken eksi 2'yi ters çeviriyoruz. Eksi 1 bölü 2 olarak yazıyoruz. Bakın paydasına 1 yazınca bunu daha görünür hale getirdik. Tekrar gördüğünüz gibi eksi ile eksinin çarpımı artı. 6 kere 1 6. 35 çarpı 2 70. 2 ile sadeleştiriyoruz. 3 bölü 35 artı 3 bölü 35. Yine eksinin eksiye bölümü pozitif olmuş oldu. Son örneğimiz örnek 5. Burada da farklı olarak bölen eksi 4 bir tam sayı, bölen bu sefer bir rasyonel sayı. Bu durumda yalancı payda eklememize gerek yok. Çünkü biz ikinci böleni ters çeviriyoruz. Bunun için de 2 bölü 7'miz hazır. Onu 7 bölü 2 olarak yazdık ve işlem artık çarpma. Bir tam sayıyla bir rasyonel sayı çarparken bunun paydasına 1 yazıp yazıp devam edebileceğiniz gibi tam sayıyla payı çarpıp paya yazarız. Paydayı da aynen yazabiliriz pratik olarak. Sonuç olarak eksi 28 bölü 2, o da eşittir eksi 14. Ders kitabından sayfa 75 ödev. 4, 5, 6 ve 7. sorular kitap üzerinde yapılacak. 1, 2, 3 ve 8. sorular deftere yapılacak. Kolay gelsin. Pazar günü akşamına kadar süreniz var.